Evet arkadaşlar, Tekno Kent kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Deniz Hasan hocanız. Bugün sizlerle farklı ve yeni bir konuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle piyasada satılan Solar Powered duvar ışığı dediğimiz şu güneş enerjisiyle çalışan, içerisinde bir adet şarjlı pil bulunan ve üzerinde de yine yüzeyden temaslı ledlerin bulunduğu ve harekete duyarlı bir sensörü olan bu aydınlatma ürününü inceleyeceğiz. Yani ben bunu piyasada ucuza aldım. İnternetten fiyatlarını kıyasladım. Harbiden de internetteki fiyatlardan ucuza almışım. Şurada üzerindeki ledlerin sayısını yazan modelleri var. Bizim bu üründe yirmi tane led var arkadaşlar. Şu en üstteki model. Ee, şöyle özelliklerine de bakacak olursak, özellikleri şu şekilde size ben hemen şuradan sayayım özelliklerini. Arkadaşlar ilk olarak yani içerisinde sıfır nokta elli beş wattlık bir güneş paneli var. Ee, bir tane lityum bataryamız var yine içerisinde üç nokta yedi volt bin iki yüz miliamper. E, miliamperi oldukça yüksek, az değil, yani yeterli. Ve sıfır nokta iki wattlık e, sekiz, on, on iki parça değişen sayılarda led varmış arkadaşlar. E, gece sensörü var, on lüks. E, motion hareket sensörü var, yüz yirmi derece açıyla algılayabilen, açı ve yatayda mesafeyle algılayabilen. Yine gecikme süresi on saniye, on second. Üzerinde bir tane açıp kapama düğmesi var, on off düğmesi. Bir de işte e, ölçülerinde vermiş burada yüz ikiye elli üç çarpı yüz otuz milim diye. Şurada da küçük bir e, şey vermiş arkadaşlar, bakın e, kullanabileceği yöntem. Evin duvarına astığınız zaman eğer güneşi şu şekilde açıyla alıyorsa üst taraftaki panel, diyor ki güzelce şarj olur. Şarj olmasından sonra e, görüş alanına, P I R sensörün görüş alanına bir hareketli cisim e, yaklaştığında lamba otomatikmen yanar diyor. Güzel bir ürün. Gelin şimdi kutumuzu beraber açalım ve ürünümüzü inceleyelim. Şimdi arkadaşlar ürünümüzün içerisinden şu şekilde bir adet kullanım kılavuzu, bir adet Panelimizin kendisi verdi ve bir tane de duvara askı aparatı çıkıyor. Şöyle şurada dursun şu. Şu askı aparatı vidamız, şu bizim kullanım kitapçığımız. Ee, az önce kutumuzun üstünde okuduğumuz özelliklerin birçoğu burada yazıyor zaten. Bakın. Şöyle arka tarafına da bakayım. Burada da e, yüzeye montajı ve e, hangi açılarda, hangi yakınlık mesafesinde lambanın yanacağını göstermiş arkadaşlar. Şu sembolde bakın. Duvara montajını yaptıktan sonra güneş ışığı alacak şekilde. E, ürünümüz de bu arkadaşlar. Küçük. Şöyle e, bakın bir elin beş parmağı genişliğinde. Boyu, eni zaten daha küçük. Görün şöyle. E, üzerinde e, bir tane bizim güneş panelimiz var. Şu güneş panelimizi de görün. E, beş nokta beş volt sıfır nokta elli beş watt. E, ben ölçü aletiyle de bunu deneyeceğim. Gayet güzel bir ürün. Evet, şurada bizim hareketi algılayan P I R sensörümüz. Bu sensörün özelliği ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bu sensör bütün canlıların yaydığı ısıları kızılötesi algılar arkadaşlar. Normalde bunun çalışmasını mutlak sıfır olarak düşünürseniz bunun kendisine gelen her sıcaklık ve ısı farklı olduğu için o cisimden gelen ısıyı algılar ve lambalarımızı yakar. Özelliği bu. Şu düğmemizde zaten üzerindeki sembolden de anlayacaksınız. On off düğmemiz. Şimdi burası aydınlık bir ortam olduğu için P I R sensörümüz herhangi bir e, şey ışı, hareketlilik yok. Niye? Çünkü aydınlık diyor ortam zaten. Bunun denemesini karanlık bir ortamda beraber yapacağız. E, cihazımız bu şekilde arkadaşlar. E, bir de şöyle yapalım. Cihazımızın e, içini açalım. Beraber içini de inceleyelim. Sonra e, kaldığımız yerden cihazımızın bir de denemesini yapalım. Arkadaşlar şimdi cihazımızın içini beraber açalım ve içini inceleyelim. Gördüğünüz gibi zaten arkasında bir tane bir vidası var arkadaşlar. Bu vidayı tornavidamla yavaşça açıyorum. İçini açtığım zaman şurada iki tane, üç tane tırnağı var. Bunları kurtarmam lazım. Şöyle yavaşça, evet oldu. Şimdi evet içi açıldı. Şöyle bir beraber inceleyelim. Arkadaşlar zaten güneş panelim buradaydı bakın. Güneş panelim burada. Güneş panelimin iki tane ucu var. Birisi burada, birisi burada bakın. Ee, bunlar kartıma geliyor. Kartımdan tekrardan pilin iki ucuna gidiyor. Yine ledimin de iki ucu bakın. Ledler birbiri içerisinde bağlanmış seri ve paralel değişik bağlantıları var. yirmi tane led. Bu da karta giriyor. Kartın üzerinde üç tane benim devre elemanım var zaten. Bakın Şurada açıp kapama butonumu görüyorsunuz şu alt kısımda. Şurada benim P I R sensörüm ve şurada da entegrem var. Bütün bu bilgileri bana sağlayan entegrem. Zaten başlangıçta söylemiştim. P I R sensörün çalışma sistemi neydi? Önce ışığa bakar arkadaşlar. Işık yeterli mi değil mi? Eğer ışık varsa size herhangi bir çıkış vermez. Zaten amacı bunun karanlıkta çalışması. Hava yeterince karardı. Karanlıkta bir de eğer sıcaklık herhangi bir e, kızılötesi sıcaklık algıladığı zaman bu cihazın bana çıkış veriyor ve gördüğünüz şarjlı pilimiz ledleri yakıyor. E, zaten bunun çalışma mantığı bu şekilde arkadaşlar. Normal mutlak sıfır gibi düşünün. Kendisine gelen herhangi bir e, daha yüksek sıcaklıkta ne yapıyor? Çıkış veriyor. Bunu sıcaklığı kızılötesi olarak algıladığını düşünün. Yani herhangi bir temas yok cihaza. E, vücut ısısı olan ya da vücut sıcaklığı bütün olan canlılar ya da nesneler, ki cansız nesneler biliyorsunuz ısı yaymaz. E, bu cihazımız bu ısıyı kızılötesi dalgalarla ya da kızılötesi sinyallerle ne yapıyor? Algılıyor. Algılaması sonucunda da bana sinyal veriyor ve ledlerimi yakıyor. Şimdi şöyle yapalım. Kapağımızı kapatalım. Karanlık bir ortamda gidip çalışıp çalışmadığını deneyelim arkadaşlar. Nasıl çalıştığını birlikte görelim. Kapağını tekrar kapatıyorum. Evet, şöyle. Heh, vidamızı da iyice sıktım. Hadi şimdi karanlık bir yerde ürünümüzü denemeye gidelim. Evet arkadaşlar, bakın sensörümüzü kurduk. Karanlık bir ortamda bizi gördü ve yandı. Şimdi çekiliyorum ve sönmesini bekleyeceğim. on saniye civarında, evet, söndü bakın. Tekrardan görüş açısına girdim, yandı. Çalışma mantığı bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok fonksiyonel bir alet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.